Herkese merhaba. Bugün sizlere milyonlarca insanın hayatını etkileyen ama aslında büyük ölçüde önlenebilir bir sağlık sorunundan bahsedeceğim. Kalp krizi. Kalp krizi aniden gelir ama vücut öncesinde bazı sinyaller verir. Peki belirtileri neler? Nasıl korunabiliriz? Hadi öğrenelim. Kalp krizi, kalbi besleyen damarların tıkanması sonucu kalbin yeterince oksijen alamamasıyla oluşur. En büyük sebebi ise damar sertliği, yani atar damarların yağ plakalarıyla tıkanmasıdır. Bunu şöyle düşünün. Kalbiniz bir motor ve damarlarsa bu motorun yakıt hortumları. Eğer bu hortumlar tıkanırsa motor çalışamaz. İşte kalp krizi tam olarak böyle oluyor. Kalp krizinin en yaygın belirtileri şunlardır. Göğüste ağrı, sıkışma veya baskı hissi, sanki biri göğsünüze oturmuş gibi. Sol kola, omuza, çeneye veya sırtınıza yayılan ağrı. Nefes darlığı, soğuk terleme, mide bulantısı ve baş dönmesi. Ama dikkat! Kalp krizi herkeste aynı şekilde ortaya çıkmaz. Kadınlarda ve şeker hastalarında göğüs ağrısı yerine aşırı yorgunluk, mide bulantısı veya sırt ağrısı görülebilir. Eğer bu belirtilerden birkaçı sizde ya da bir yakınınızda aniden ortaya çıkarsa zaman kaybetmeden 112'yi arayın. Peki kalp krizini önlemek için neler yapabiliriz? İşte kalbinizi korumanın 5 altın kuralı. 1. Sağlıklı beslenin. Bol bol sebze, meyve ve tam tahıllı gıdalar tüketin. Kızartmalardan, aşırı tuzdan ve işlenmiş gıdalardan uzak durun. Düzenli egzersiz yapın. Haftada en az 150 dakika yürüyüş veya hafif egzersiz yapın. Hareketsiz yaşam kalbinizin en büyük düşmanı. Tabii ki sigara ve alkolden kesinlikle uzak durun. Sigara damarları daraltarak kalp krizi riskini tam 2 kat arttırıyor. Stresi kontrol edin. Kronik stres kalbinize ekstra yük bindirir. Yoga, nefes egzersizlikleri veya hobilerle stresi yönetin. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Düzenli olarak tansiyon, kolesterol ve kan şekeri seviyelerinizi kontrol ettirin. Unutmayın, kalp sağlığı hayat kalitenizi belirler. Bugünden itibaren daha sağlıklı kararlar alarak kendinize ve sevdiklerinize büyük bir iyilik yapabilirsiniz. Peki siz kalp sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Birlikte konuşalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın.